Odanın camlarından içeriye sızan apak gün ışığına bakıyorum. Gözümün içi yanıyor sanki. Ya yüreğim? Göğsümün sol tarafında bir kıpırdanma, bir acıma hissediyorum. Gözlerinden ılık ılık yaşlar süzülen Derya'nın iki dudağın arasından dökülen "Otursan ya, neden ayakta duruyorsun?" sözleri çarpıyor kulaklarıma. Eliyle gösterdiği gri renkteki koltuğun eskimiş yüzüne kaçamak bir bakış atıp başımı kaldırarak hayır anlamında sallıyorum. Sahi, güneş mi doğuyor? Karanlıklar yerini aydınlığa mı bırakıyor? Saat kaç? Sabaha mı uyandık şimdi? Kaç dakika uyumuştuk ki? Uyumuş muydum? Yan kanepede yüzünü iki eliyle kapatıp hıçkıran kadın kimdi peki? Tanıyor muydum? Sabahsa, güneş yeni doğuyorsa, dünyanın her yanı aydınlanmaya başlamışsa, seher vakitlerinin insanın içini cıvıl cıvıl neşelendiren kokusu neden bu evin içine girmiyor? Yoksa bu ağlayan kişi dün beni dış kapının önünde dakikalarca sımsıkı saran kadın mıydı? Yoksa, aman Allah'ım, evet, evet o olabilirdi. Güneş, geriye gidemez misin? Tekrar toprağın altına gizlensen. Dün battığın yere kadar gitsen yeter. Ama dur, ya bu sabah yaşananlar? Hayır hayır, vazgeçtim. Bir daha aynı olayları yaşamak mı? Buna tahammül edemem. Daha ilk gününde sen de böyle kötü bir güne uyandın. Bizim yüzümüzden. Affet bizi kızım. Kötü gün. Gün sahiden kötü müydü? Ama güneş yeni doğuyordu işte. İnsan hiç karşısındaki bu eşsiz manzaraya bakarken kötü olabilir miydi? Biz mi? Yani siz. E, affedersiniz ama siz kimdiniz? Teyzem mi? O zaman siz aynı zamanda bizden değil miydiniz? Kan bağımız yok muydu? Hem niye affedecektim ki sizi? Affetmek için birisinin bana bir kötülük yapması gerekmez miydi? Sonra da af dilemesi ya da dilememesi. Her neyse. Ama siz bana böyle bir şey yapmadınız ki. Yaptınız mı yoksa? Benim mi haberim yok? O kadar mı zavallıyım? Çok mu safım? Dünyada olan bitenlerden hiç mi haberim yok yani? Ama Bayan Eva bana hiç öyle söylememişti. Cümle arasına, sözcüklerin içine sızdırmıştı da ben mi anlamamıştım?
Of demek istiyorum ağız dolusu. Ama diyemiyorum. Neden diyemeyecekmişim ki? Hayır hayır, daha çok ağlamak istiyorum. Öyle usul usul kimse duymasın diye sesimi kısarak değil, böğüre böğüre ağlamak istiyorum. İçimden geldiği gibi. Kim duyarsa duysun, hiç de umurumda değil.